Kahramanımız, Kaan, Anadolu'nun gücü. Gerçek adı, Kaan Demirhan. Yaş, 32. Meslek, elektrik mühendisi, gizli süper kahraman. Memleket, Amasya, Türkiye. Geçmişi. Kaan Demirhan, Anadolu'nun kalbinde, Amasya'nın dağlarında büyümüş bir gençti. Babası eski bir orman muhafızıydı, annesi ise bir halk hekimiydi. Küçük yaşlardan itibaren doğayla iç içe büyüdü, dağlarda koştu, yerel efsaneleri dinledi ve halkının tarihini keşfetti. Ancak sıradan bir çocuk gibi yaşamaya devam ederken, bir gün karşılaştığı eski bir kütüphaneci, ona kadim bir sırrı açıkladı. Kaan, Anadolu'nun derinliklerinde gizli, eski bir güç mirasına sahipti. Bu güç, Anadolu'nun kuvveti olarak bilinen antik bir enerjiden geliyordu. Bir gün, Kaan'ın yaşadığı köy, yabancı işgalciler tarafından tehdit altına girdi. Köyünü korumak için harekete geçti, ancak bilmediği bir şekilde eski bir gücü harekete geçirdi. Zihinsel ve fiziksel sınırlarının ötesinde bir güç hissetti. Ona doğanın gücünü kontrol etme yeteneği verdi. Hikayesi ve motivasyonu. Kaan, ailesini ve köyünü savunmaya kararlı bir şekilde bu yeni güçlerini keşfetti. Ancak her gün bu güçlerin etkilerini anlamak, onu daha iyi bir insan yapma yolunda test ediyor. Kaan'ın en büyük hedefi, Anadolu'nun eski bilgeliğini ve gücünü kullanarak dünya üzerindeki dengeyi korumak. Her zaman için halkını, doğayı ve insanları korumaya odaklıdır. Motivasyon. İnsanlığın doğal dengesini korumak. Adaleti sağlamak ve haksızlığa karşı savaşmak. Güçlerini kötüye kullanmayı engellemek. Eğitim ve güçler. Kaan, gücünü antik metinlerden öğrendiği kadim eğitim teknikleriyle geliştiriyor. Kendisi aynı zamanda fiziksel ve zihinsel gücünü arttıran bir eğitim disiplinine sahiptir. Doğayla birleşerek, çevresindeki her şeyin enerjisini hissedebilir ve bu enerjiyi kendi gücüne dönüştürebilir. Özel yetenekler. Doğal iletişim, Kaan, doğadaki tüm elementlerle, toprak, su, hava, ateş iletişim kurabilir ve onları kontrol edebilir. Fiziksel dayanıklılık, dağcılık ve doğa koşulları sayesinde olağanüstü bir fiziksel dayanıklılığa sahiptir. Biyomanyetik alan, Kaan, insanların zihinlerini etkileme veya onları savunmasız hale getirme yeteneğine sahiptir. Rivalen ve düşmanlar. Rivalen. Selim Karaer, Kaan'ın eski okul arkadaşı olan Selim, zamanla karanlık bir yola saparak, kötü niyetli güçler tarafından ele geçirilmiştir. Artık karanlık bir kahraman olan Selim, Kaan'ın doğaya duyduğu sevgiyi tekrardan manipüle etmeyi amaçlamaktadır. Peri, geriye dönük doğa gücüne sahip bir başka kahraman.
Ancak Peri, farklı bir yaklaşım benimsemektedir ve dünya düzenine karşı daha sert bir tutum alır. En büyük düşmanları. İçsel karanlık. Kaan, gücünü iyiye kullanmak için sürekli olarak içsel karanlıkla mücadele etmek zorundadır. O zaman zaman gücünü kontrol etmesine engel olan bir zayıflık haline gelir. İşgalciler, dünyayı ele geçirme amacında olan ve Kaan'ın köyüne saldıran gizli bir grup. Arkadaşlar ve ittifaklar. Kaan'ın mücadelelerinde yanında olan birkaç dostu vardır. Ayşe, Kaan'ın çocukluk arkadaşı ve aynı zamanda bir bilim insanıdır. Ayşe, Kaan'ın gücünü anlamak ve ona rehberlik etmek için bilimsel çalışmalar yapmaktadır. Korkut, Kaan'ın eski köyünden bir savaşçı. Kaan'ın en sadık arkadaşıdır ve birlikte savaşırlar. Görünüm ve ekipman. Kaan, doğanın güçlerini temsil eden bir kostüm giymektedir. Bu kostüm, derin yeşil ve kahverengi tonlarında olup, doğayla uyum içinde bir görünüm sergiler. Ayrıca, onun önemli sembollerinden biri olan Anadolu'nun Gözü adında eski bir amulet taşır. Bu amulet, ona yön ve güç verir. Kaan, Anadolu'nun gücü sadece bir kahraman değil, aynı zamanda halkının tarihini ve doğasının derinliklerini korumak için savaşan bir semboldür. O sadece kişisel güçleriyle değil, aynı zamanda içsel ahlak ve adalet duygusuyla da herkese ilham verir.